Fuat Uğur, T V yüz. Teknik direktör ne der bilmem ama İmamoğlu'nun medyasına yeni katılanlar var. C H P, Kemalcilerle Ekremciler diye ikiye ayrıldı neredeyse. Bu ayrım yalnızca parti teşkilatıyla sınırlı değil, tabana da hızla yayılmış durumda. C H P'ye yüzde yetmişe yakın oy çıkan bir bölgede ikamet ettiğimden ve T V yüz artık çok fazla izlenen bir televizyon kanalı olduğundan sık sık önüm kesiliyor. Daha çok C H P'li vatandaşlar tarafından soru yağmuruna tutuluyorum. Dün dört kişiyle konuştum. Tüm tahminlerimin aksine Ekrem İmamoğlu'na karşı büyük bir teveccüh yok. Hatta bazıları tepkili. Onun İstanbul Belediye Başkanlığı'nı Kemal Kılıçdaroğlu sayesinde kazandığını söylemeleri de önemliydi. Seçmenin sağ solu hiç belli olmuyor gerçekten de. Parti teşkilatındaki ağırlıklı ortalamanın Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana tutum aldığı malum. Ancak bir yandan Meral Akşener'i arkasına aldığı için C H P'lilerin büyük tepkisini çeken Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı ısrarından vazgeçmek bir yana bu yolun kilometre taşlarını yavaş yavaş döşediğini net biçimde görüyoruz. Peki bu yeni bir durum mu? C H P'liler ve Türkiye açısından sürpriz mi? Bu naçiz kulunuzun yazılarını okuyanların çok iyi bilecekleri üzere İmamoğlu ta en başından bu hazırlıkları yapmaya başladı. Aşağıda linklerini verdiğim yazıları lütfen okuyun. Olay T V'den söz ediyorum. Hani iş adamı Cavit Çağlar'ın sattığı şu Bursa merkezli televizyon istasyonu. Televizyon Ekrem İmamoğlu'nun sponsoru olarak bilinen iş adamı Hüseyin Köksal'a satılmıştı ve televizyon gazeteci Süleyman Sarılar'ın öncülüğünde kurulan kadroyla ilk çalışmalarına başlamış, lakin yayına başlayamamıştı. Bu televizyon İmamoğlu'nun adaylığı için çalışacaktı, olmadı. Ekrem İmamoğlu daha sonra taktik değiştirdi ve mevcut televizyonları reklamlarla bağlamayı tercih etti. Tele bir bu bakımdan epey reklam aldı İ B B'den. Öyle ki yayın yönetmeni Merdan Yanardağ bu yüzden Ekrem İmamoğlu'na verip veriştiren Can Ataklı'ya bile ayar çekti, hatırlayacaksınız. Ama şimdi aynı Tele bir ve yöneticileri sabah akşam Kemal Kılıçdaroğlu'na destek atıyorlar. Keza Tuncay Özkan'ın denetimindeki K R T de ortadan gidiyor görünse de Kemalciler safında yer tutmakta. Bu arada Ekrem İmamoğlu Halk T V'yi neredeyse ele geçirdi. İmamoğlu yayın ağının gazete ayağı eksikti, o da tamamlandı. Geçen hafta ise son derece mühim bir gelişme yaşandı. Bu durumu Twitter hesabımdan duyurdum ve yalanlanmadı da. İmamoğlu'nun televizyon destekleri tamamdı. Oda T V gibi sınırsız destek atan bir internet sitesi de vardı ama bir de gazeteye ihtiyaç duyuluyordu. Sonuçta o da oldu.
Oda T V'nin sahibi Soner Yalçın, ki kendisi Murat Ongun'un hocası olur, Avni Özgürel'in sahibi olduğu Yeni Birlik gazetesini satın aldı. Yeni Birlik gazetesi aslında piyasada satışı olmayan, iktidarı destekleyen, resmi ilanları için çıkan bir gazete. Aldığım bilgilere göre bir hayli de borcu var. Pazarlık kaç liraya oldu bilemiyorum ama Avni Özgürel'in ciddi miktarda paraya ihtiyacı olduğundan haberdarım. Hatta bunun için Ekrem İmamoğlu'ndan bile para istedi. Hem aldığım istihbarat hem de tahminlerime göre olay şöyle gelişti. İmamoğlu kendisine bu konuda ümit vermedi ama sonra gazeteyi satın almak için kapısına Soner Yalçın'ı gönderdi. Dediğim gibi Avni Özgürel'in sıkıntısı büyük. Bu yüzden en az beş altı milyon lira ödenmiştir diye düşünüyorum borçlar dışında. Tabii bu paranın Soner Yalçın'ın cebinden çıkmadığına da adım gibi eminim. Yalçın, gazetenin çalışanlarına hiçbir şeyi değişmesin, böyle devam edin demiş. O zaman neden satın aldın? Öyle ya, sonuçta Yeni Birlik iktidara yakın bir gazete. Bu çok ilginç geldi bana ve sebebini düşündüm. Anladım ki bir şeyler olmasını bekliyorlar harekete geçmek için. Ne olacağını söyleyeyim size. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığına aday gösterilmesi. Ekrem İmamoğlu, C H P grup toplantısına katılmak için Kemal Bey'den talepte bulunduğunda kendisine olur dendi. Ama İmamoğlu'nun danışmanı ve İ B B'nin o ne demekse Ankara temsilcisi Şükrü Küçükşahin, Başkan İmamoğlu'nu Kemal Kılıçdaroğlu C H P grup toplantısına davet etti diye tüm tanıdığı gazetecilere mesaj attı. Oysa gerçek öyle değildi. C H P Genel Merkezi İmamoğlu'nun bu isteğini kabul etmiş ama ondan da benim adayım Kemal Kılıçdaroğlu'dur diyen bir konuşma yapması beklentisine girilmişti. İmamoğlu bu talebi alınca hemen o gece Fatih Altaylı'ya bir açıklama yaparak oyuna girebilecek ve skoru değiştirebilecek bir oyuncuyum. Teknik direktör beni oyuna sokar ya da sokmaz bilemem ama ben hazırım dedi. Böylece adaylığını ilk kez bu kadar net biçimde deklare etmiş oldu. İmamoğlu bu konuda o kadar cüretkar ki C H P Genel Merkezi'nde onun bu fütursuzluğuna cahil cesareti diyenler bile var. Belli ki güvendiği dağlara henüz kar yağmamış. Yani karşısında babası Kemal Kılıçdaroğlu olsa da arkasındaysa manevi annesi Meral Akşener'le enternasyonal bağlantıları hizalanmış durumda. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kimse partimizin iç işlerine karışmasın sözüne cevap vermeyen Meral Akşener'in dünkü grup toplantısında ben geçmişte Kemal Kılıçdaroğlu'nun da yanına koştum, tıpkı Ekrem kardeşimin yanına koştuğum gibi diyerek alacak tahsiline çıktığını da buraya bir kayıt olarak düşelim. Dünden beri herkes teknik direktörün ne yapacağını merak ederken dönme hızına yetişemediğimiz Ekrem İmamoğlu'ndan yeni bir açıklama geldi ve her C H P'linin ailesinin lideri olan Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu adaydır dedi.
Ona Fatih Altaylı'ya söyledikleri hatırlatılınca da oyuna girecek oyuncudan, teknik direktörden bahsediyorum. Tek kişilik oyun görüyoruz. Takım oyununu unuttu millet. Beni daha evden sahaya giderken yolda sakatlamaya çalışıyorlar cevabını verdi. C H P Genel Merkezi'ne ninni gibi geldi bu açıklama bana. Bakalım bir adım geri, sonrasında iki adım ileri mi? İzleyip görelim. Fuat Uğur, T V yüz.